Evet, evet.
Evet, Talya Ece LOL bebekle tanışıyor. Talya'nın bugün ilk bebeği geldi. Bakalım sevecek mi? Tekrar selamlar. LOL bebeğimizin dondurma tezgahını kuracağı yeri biz e, hazırladık. Şimdi sırada paketten çıkan bir sürü parçayı açıp neler olduğunu izlemek var. Sonra da kuracağız. Bakalım neler çıkacak. Açalım mı Talya?
Hı hı.
Başlıyoruz.
Basmamış bu.
Evet, merhabalar. İlk kutumuzu açtığımızda bizi dondurma arabası karşıladı. Dondurma arabası şu şekilde. Dondurmaları var içinde.
Ve ben de bakayım. Bunlar dondurmalar değil mi?
Evet. Şimdi ikinci parça bebeğimizin biberonu.
Evet.
Biberonu gösterir misin Talya? Orada biberon çıktı.
Evet, kappa.
Şimdi bir başka parçayı açalım.
Tamam, bebeği nerede?
Talya ısrarla bebeği bekliyor ama bakalım ne zaman çıkacak. Bebeğin gözlüğü çıktı. Talya size göstersin. Evet. Gözlüğünü de çıkardık.
Nereye koydum?
Aa, Talya'cığım tabure çıktı, taburesi.
Nereye koydum bir balonu? Buradaymış.
Evet, isterseniz e, taburesini de şöyle koyalım.
Tamam.
Bu arabanın altına da girebiliyor. Şu şekilde oluyor. Açtığımız zaman dondurma arabasının. Evet, biberonu, gözlüğü var. Şimdi bir başka parçasını açıyoruz Talya.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Bebeği nerede?
Aa, kıyafetleri geldi Talya'cığım.
Ah, ya.
Barbie'nin şeyin, e, özür dilerim sürekli Barbie diyorum çünkü biz Barbie'lere çok alışkınız.
Evet, çok alıştım.
Bu kadar Barbie'den sonra bu yeni model bebeklere biraz alışmamız zor.
Ya.
Aa, bir de ayakkabıları varmış bu kızın.
Yapalım.
Ayakkabılarını da sonra giydirelim. Acaba burada bebek mi var? Bir bakalım.
Bebeğimiz burada olabilir anne.
Aa, haklı olabilirsin. Çünkü sanırım burada şemsiyesi var.
Evet.
Dondurma arabasının şemsiyesi var. Dondurma arabasının şemsiyesini de takalım.
Ben tekelim senin için anne.
Peki. Ben de senin için kutuları, poşetleri açmaya devam ederim.
Bunu ondan sonra yapmaya çalışırız.
Harikasın. Aa, çilekli dondurma çıktı.
Çünkü
İstersen dondurma arabasını açalım ve dondurma arabasına onu da takalım. Ne dersin?
tamam. Evet.
Evet, değil mi?
Ay, şöyle dursun. Bahçesinde dursun istersen.
Dondurma arabası.
İstersen orada durmasın, burada dursun.
Tamam, öyle dursun. Biz
Geç.
LOL bebeği bulana kadar siz de bizi bekleyin. Bittiğinde sizlerle buluşalım.
Aç anne.
Çok iyi fikir. Evet, şimdi sırada LOL bebeğimiz var.
Ha?
LOL bebeğimizi açacağız ve bu ekranda sizlerle tamamlamış olacağız parkuru.
Onu giydireceğiz. E? Giydireceğiz mi?
Heyecanla bekliyoruz.
Giydireceğiz mi? Giydireceğiz mi?
Sonra
Daha giydireceğiz.
giydireceğiz bebeğimizi.
Onlara bunlara. Değil mi?
Tata! LOL bebek burada.
Ha.
Talya onu giydirecek.
Ha.
Bizi selamlıyor küçük bebek. Birazdan sizinle aksesuarlarıyla buluşup geliyor.